Merhaba sevgili anne ve babalar. Ayşe Öğretmen'le Neşeli Zeka kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta dil ve konuşma ile ilgili çalışmalara devam ediyoruz. Daha önceki videolarımızda konuşmanın temeli olan söz öncesi dönemde çocuklarımızla birlikte yapabileceğimiz sıra alma etkinlikleri üzerinde durmuştuk. Sıra alma etkinliklerinin ardından da taklit becerileriyle ilgili, yüz taklitleriyle ilgili çalışmalar yapmıştık sizlerle. Bu hafta da yine dil ve konuşma etkinlikleri açısından çok önemli olan konuşma organlarının hareketiyle ilgili, egzersizleriyle ilgili sizlere çok önemli örnekler göstereceğim. Evet, konuşma, konuşma organlarının koordinasyonu nefes verdiğimizde dışarıya verilen havanın şekillenmesiyle gerçekleşir. Bu yüzden de konuşma organlarının, kaslarının çalıştırılması çok çok önemlidir. Bu çalışmalar çocuklarınızın çok hoşuna gidecek oyun şeklinde yapabileceğimiz zevkli etkinliklerdir. Bunun için evde birçok araç gereçten yararlanabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bir leğenimiz var. Evet, ayna konuşma etkinlikleri için çok önemli bir materyal. Evet, mumlar gördüğünüz gibi. Evet, pipet. Özellikle pipetin önemi üzerinde biraz sonra duracağım. Ve şimdi konuşma organlarının çalışması ile ilgili egzersizlere başlayabiliriz. Konuşma organlarımız bildiğimiz gibi ağız içi organ, dil, damak, dişler, dudak, çene, yanaklar konuşmaya yardımcı olan organlarımızdır. Konuşma için üfleme, emme gibi hareketler çok önemlidir. Bu yüzden de bu eylemlerin yapılması için çocuklarınızla ayna karşısında güzel güzel oyunlar oynayabilirsiniz. Evet, emme için çocuklarınızın pipet kullanmasını teşvik edin. Böyle pipetli suluklar almaya dikkat edin. Bu çocuklarınız için çok önemli, çok yararlı bir alettir. Sıvı içecekleri pipetle içmesini sağlayın. Böylece Emme hareketini gerçekleştirecektir çocuklarımız. Yine emme için ayna karşısına geçip bazı egzersizler yapabilirsiniz. Şimdi sizlere göstereceğim. Hadi bakalım kurbağa gibi ses çıkaralım seninle. Yutkun bakalım şimdi. Ah, aa, sen benden çok güzel çıkarıyorsun kurbağa sesini. Hadi bakalım bir daha yap. Senin kurbağan güzel ses çıkarıyor. Sonra dili ağız içinde şaklatarak, evet, üst damağınıza yapıştırarak şaklatma hareketini yapın. Oo, çok güzel yaptın. Özellikle bunu ayna karşısında yapın. Ben size ufak bir ayna gösteriyorum şu anda. Daha büyük boy aynaları olsun. Çocuğunuz önünde ufak bir taburede otursun. Siz ondan yukarıda olun. İkinizin de görüntüsü aynaya aksetsin. Bu şekilde çalışmalarınızı güzelce sürdürün. Evet, emme ile ilgili yine bir takım çalışmalar kendiniz de evde gerçekleştirebilirsiniz. Gelelim şimdi üfleme çalışmalarına. Evet, üfleme çalışmaları için çocukları düdük kullansınlar. Düdük çalmayı severler zaten. Bakın bu leğeni niye getirdim? Gördüğünüz gibi kağıttan gemiler hepimizin çocukluğunda yaşadığı güzel oyunlardan birisidir. Evet, gemileri üfleme çocukların da çok zevk alabileceği bir etkinlik. Banyo sırasında da bunu mutlaka yapın ve gerçekten de ağız içi organların çalışmasına yardımcı olabilirsiniz. Evet, pamukları üfleme çalışmaları yapabilirsiniz. Bu da onların çok hoşuna gidecektir. Oo, ne kadar çok uçtu değil mi? Hadi sen bakalım kuvvetli kuvvetli üfle. Oo, harika. Sanki bulutları uçurduk değil mi? Evet, harika. Sonra böyle kağıt peçeteleri üfleme de yapabilirsiniz. Hadi bakalım rüzgar yapıp bu kağıdı uçuralım. Evet, bir örnek daha göstermek istiyorum. Açık bir alanda yine bir tabağın içine un koyarak yine dışarıda Üfleme çalışmaları yapabilirsiniz. Evet, mum üfleme çocukların çok seveceği bir eylem. Hemen doğum gününü çağrıştıran bir etkinlik bu. Ve çocukların da gerçekten üfleme becerilerini arttıracak etkinliklerden, zevkli etkinliklerden birisi. Hadi üfle bakalım mumları diyerek bu etkinliği de sürdürebilirsiniz. Ve üflemek için de F sesini çıkarma. F, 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 F. Rüzgar nasıl üflüyor? P sesini çıkartabilirsiniz. P, P, P diyerek bu eylemleri yaptırın çocuklarınıza. Gelelim şimdi dil egzersizleriniz. Dil, konuşma organlarının içinde önemli bir yer taşımaktadır dil. Evet, dille ilgili çok önemli egzersizlerden örnekler göstermek istiyorum sizi. Dile dışarı, içeri, dışarı, içeri çekerek çalışın ve sonra dili ağız içinde sol yanak, sağ yanak, sol yanak, sağ yanak. Sonra dişlerin üzerinde dolaştırın. Evet, dairesel hareketler. Evet, çocuğunuzun dudaklarına tatlı bir madde, sevdiği bal olabilir, çikolata olabilir. Dudaklarına, evet, dudaklarına, evet, sürerek dilini dudakların üzerinde dolaştırmasını sağlayın.
Üstüne damladı.
Ters hareket yaptırarak tekrar. Evet, yine tatlı bir maddeyi, evet, dudak üstüne sürerek dilini üst tarafa çıkarmasını sağlayın. Hadi bakalım. Değdir, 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 değdir. Yala bakalım oradaki balı. Tatlıymış değil mi? Hadi bakalım. Çok güzel. Evet, alt tarafa tatlı bir madde sürerek dili alt çeneye değdirmesini sağlayın. Evet, hadi.
Çok güzel, çok güzel yaptın. Evet, dil çalışmalarını bu şekilde sürdürebilirsiniz. Şimdi gelelim dudak çalışmalarına. Dudağınızı öpecek gibi öne doğru uzatın. Öpme hareketini yapın. Evet. Evet, sonra yine U sesi çıkarır gibi U. Geriye doğru çekin. U. Evet, tekrar U. Ve emme, dudakların üst dudağı, alt dudağı iç tarafa, ağız içine çekme hareketi. Açın. Tekrar. Açın. Yine alt dudağı dışa doğru çevirerek egzersiz yapabilirsiniz. Bir daha. Evet, bunları sık sık tekrarlayın. Ve yine dudak hareketlerimizden ve dudağımıza ruj sürdüğümüz zaman ruju dağıtmak için yaptığımız hareketin aynısını çocuklarınıza da yaptırabilirsiniz. Evet. Bu şekilde dudak hareketlerinde egzersizlerini sürdükten sonra bu sefer de çene hareketlerimizi yapalım. Çenemizi gererek sağa sola. Evet, bu şekilde hareketlerimizi yapalım. Şimdi yanak egzersizlerinden de birkaç örnek vermek istiyorum. Evet, yanaklarımızı içeriye hava alarak şişirelim. Oo, ne kadar çok şişirdin sen. Balon mu var yoksa senin ağzının içinde? Hadi bakalım yap bir daha. Oo, çok güzel. Sonra sağ yanak, sol yanak, sağ yanak, sol yanak ve aynı çocukluğumuzda yaptığımız gibi şişirdiğimiz yanağı, evet, fiske vurarak ses çıkarması için eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. Çok güzel. Ve bu şekilde bu çalışmaları eğlenceli bir biçimde yaptığınız zaman çocuklarınızın konuşma organlarını çalıştırmasına büyük katkı sağlayacaksınız sevgili ebeveynler. Evet, her perşembe yine farklı bir etkinlikle tekrar karşınızda olacağım. Ayşe Öğretmen'le Neşeli Zeka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.